Merhabalar arkadaşlar. Bugün bana abone olanları P K X D'de arkadaş ekliyorum. O zaman geçelim. Yazdım arkadaşlar. Şimdi bu kıza, ay bu çocuğa arkadaşlık isteği atıyoruz. Attım arkadaşlar. Şimdi ben bana abone olan başka bir kişi var mı diye hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu, bu bana abone değil. Ama önemli değil arkadaşlar. Cerendrella iki. Cerendrella'nın sıfır sıfır hali benimle ekli arkadaşlar. Yani gerçek Cerendrella ekli. Ama onun takas hesabını da eklemek istiyorum. Evet. Nasıl? Ha, bir şey yazmayı unuttum. Numarası doğru. iki yazmamışız. Trel, Ceren ikiye eklemedik arkadaşlar. Şimdi ben bunu atmışım arkadaşlar. Ben yine bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, başka yokmuş. Ee, ama benimle arkadaş olmak istiyorsanız bunu yazarak ekleyebilirsiniz. Şöyle bakın. Şöyle çekeyim. Siz böyle bunu herhalde ekran kaydı olarak olursunuz. Ben bir şey daha göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Ee, bana böyle abone olursanız abone olursanız ben size arkadaş eklerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.